Mama vereceğim şimdi size. Şöyle yapalım, bu burada kalsın. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kalsın orada. Bırak elleme kız. Gel. Gel kuzum. Al bakayım mama. Gel pis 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 pis. Demin yediniz ama. Annesi emzirdiği için bir daha verelim. Gel bakayım gel. Oy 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 oy. Toksun değil mi annesi? Annesi tok. Yavrular da aslında tok ama çok çabuk büyüdükleri için acıkabiliyorlar. Yaş mama da akşama doğru veririz. Bir sabah bir akşam. Sürekli yaş mama yok. Alışırsanız büyüdüğün zaman ne yapacaksınız? Kimse yaş mama verir. Boş emmeye bak. Evet. Katı mama da yiyor artık. Büyüdüler. Beşinci hafta. Altıncı haftaya gireceğiz. Şu pozisyona bakın ya. <laughs> Tam akrabik bir pozisyon. Aferin kuzuma. Böyle yardımcı ol. İşte. Yiyin yiyin yiyin. Daha bir saat olmadı vereli ya. Güneş de bunlar için önemli. İnsanlar gibi onlar da D vitamini güneşten alıyorlar. Annesi sadece emzirirken biraz sabırsız. Çok çabuk kalkıyor.
Kuru mama yemiyorlar. Annesi daha önce yiyordu. Yavruladığı için yaş mama vermeye başladık. Yaş mama da verince artık annesi hiçbir şekilde kuru mama yemiyor. Hadi bakalım geçmiş olsun, sonrası ne olur? Özellikle bu doğaya salınan hayvanlarda büyük bir sorun. Hayvanları, köpekleri doğaya salıyorlar. Ormanlarda ve diğer alanlarda bu hayvanları herkes kuru mama getiriyor. E, doğada sürekli kuru mama bulmalar mümkün değil. Başkalarının bıraktığı yiyecekleri, daha önce aşina oldukları yiyecekleri artık yemiyorlar. Eskiden bir kuru ekmek bile yiyorlardı. Yemek artıklarını yiyorlardı. Maalesef artık köpekler de yemiyor. Aç kalıyorlar. Annesi fazla güneş gördü. Rahatsız oldu. Yavrusunu aldı. Emziren yavrusunu. Ben gelince tekrar çıktılar tabii. Ya beni niye takip ediyorsunuz? Eskiden benden kaçıyordunuz. Ne oldu size? Çok mu seviyorsunuz? Gel bakalım, karnını doyurdun. Bakalım bir daha gözüne. İlaçlarını da veriyoruz. Sağ gözleri sürekli çapaklanıyor, kapanıyor. İlaç veriyoruz, açıyoruz. Birkaç gün geçiyor, tekrar tekrar kapanıyor. Hepsinde aynı sorun var. Şu an için iyi. Bakalım dört ayak üzerine mi düşeceksin? Tabii izin vermeyeceğim de. <laughs> Ne yapıyorsun kuzum? Geçen hafta atlıyordunuz. Daha doğrusu adım atıyordunuz. Ne oldu? Yüksek değil mi? Öğrendiniz mi artık yükseklik kavramını? Sakın, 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 sakın. Hadi bakayım. Sakın, sakın, sakın. Ne yavrum? İnmek mi istiyorsun? Hadi bakayım ne yapacaksın? Hadi. Ne oldu? Aferin. Demek ki atlanmaması lazım. Adım atılmaması lazım. Hadi bakayım ilk olacak. Bakayım ne olacak. Aferin kuzuma. İlk atlayış. Oradan aşağı atlayacak mı? Bir nevi eğitim oluyor artık. Bizim işimiz değil ama. Bakalım. Ay. Oraya atladıysan buraya da atlarsın. Mesafe aynı. Yükseklik aynı. At dokuz. Annesine bakışlara bakın. Ay ay aferin.